Evet, bu soruda verilen işlemin sonucunu tek bir sayının üssü olarak yazınız diyor. dokuz arkadaşlar, dikkat ederseniz ifadenin e, tabanındaki sayılar hep üçün kuvvetidir. O zaman biz bunları üçün kuvveti olarak yazalım. Mesela dokuz üçün karesinin dördüncü kuvvetidir. üç üzeri iki aynen yazılır. yirmi yedi üçün kübünün karesidir arkadaşlar. Bunu da düzenlersek kuvvetin kuvveti alınmış, kuvvetler çarpılır. üç üzeri sekiz çarpı üç üzeri iki çarpı üç üzeri altıdır. Çarpmada üsler toplanır. Bu üç üzeri on altı olur. Burada seksen bir üçün dördüncü kuvvetinin bir daha dördüncü kuvveti. iki yüz kırk üç de üçün beşinci kuvvetidir değerli arkadaşlar. Kuvvetin kuvvetinde kuvvetler çarpılır. üç üzeri on altı çarpı üç üzeri beşten yine üsler toplanır. üç üzeri yirmi bir olur. Tekrar düzenleyecek olursak payımız üç üzeri on altı, paydamız da üç üzeri yirmi bir olur. Tabanlar aynı olduğu için yirmi bir yukarıya eksi çıkar. üç üzeri eksi beş olarak gösterilir. Doğru cevap değerli arkadaşlar üç üzeri eksi beştir.